Tarım Kredi'nin kooperatif marketlerinde beklenen indirim başladı. Tüketiciler sabahın erken saatlerinden itibaren marketlere koştu. Peki yaklaşık kırk ürüne gelen indirim sonrası yeni etiketler nasıl oldu? İşte cevap.
Talimatımız şu. Sen kar amacıyla çalışmayacaksın. Başa baş noktasında benim vatandaşımı koruyacaksın.
Talimatı Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle vermişti. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde yaklaşık kırk üründe indirime gidildi. Türkiye'nin dört bir yanında indirim yoğunluğu vardı.
Makarna aldım, pirinç aldım, çay aldım. Etraftaki marketlere nazaran yine de hesaplı tabii.
Diğer marketlere göre çok uygun fiyatlar. Bu şekilde bile iyi. Bulduğumuzda da seviniyoruz.
İndirim öncesi sekiz lira yirmi beş kuruştan satılan makarna altı lira doksan kuruşa, bulgur on altı lira kırk kuruştan on dört lira doksan kuruşa, otuz sekiz lira doksan kuruştan satılan çay otuz iki lira doksan kuruşa, on altı lira doksan kuruştan satılan süt on dört lira doksan kuruşa düştü. Balın fiyatı da kırk altı lira elli kuruştan otuz yedi lira doksan kuruşa indi.
Her yemeğin olmazsa olmazı ayçiçek yağı bir dönem fiyatıyla da çok tartışılıyordu. İşte bu beş litrelik ayçiçek yağı düne kadar yüz altmış iki liraya satılıyordu. Şimdi fiyatı yüz kırk altı lira doksan kuruşa düştü.
yirmi yirmi kırk lira kar etmiş oldum sadece dışarıya göre.
Makarnalarda güzel indirim vardı. Onlardan stokladık.
Sadece temel gıda ürünleri değil, çamaşır bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, sıvı sabun, peçete, bebek bezi gibi ürünler de indirimli satışa sunuldu.
Deterjan ürünlerindeki indirim olduğunu gördük.
En dikkat çeken indirim de kırmızı ette gerçekleşti. Kırmızı ette yaklaşık yüzde otuz beş oranında indirime gidildi. Et ve süt kurumunun ürünleri Tarım Kredi Kooperatif marketlerine gelince işte bu etiketler de bir kez daha değişecek.
Tarım kredi marketlerinde temel gıdaya gelen indirimin şimdi zincir marketlere yansıması bekleniyor.
Zincir marketlerinde bu işin peşinden geleceğini umuyorum.